Aslanım Tekin be. Koçum be.
Helal olsun kardeşime.
Yağlı kapı buldun ha abi.
Saçmalamayın be.
Abi kız güzel miydi bari? Yani fırçaya değdi mi?
Zeynep konuşma. Konuşma, kalbini kırarım.
Abi panoda bir şey mi gördün sen?
Ha gördüm gördüm, gel gel bak sana da göstereyim gel. Sürgünü yedik bu sefer, orası kesin. Şş, usta nereye süreler beni ya ha?
Ne bileyim ben ya.
Abi. Hüsnü abi.
Aylin uzak dur.
Yo yo, başka bir şey söyleyeceğim. Aa, bir arkadaşımın tayin işi var da.
Başlarım arkadaşından da, bana ne kızım?
Öyle deme. Sen Tekin'e söylersin. Tekin kız arkadaşına, o da Vedat müdüre.
Ya yemin ederim saçını başını yolarım senin ha.
Abi
Yolarım dedim, yolarım.
Abi rica etti ne olur.
Yemin ederim yolarım, çıldırtmayın insanı ya. Allah Allah.
Yeter artık, tamam. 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 Herkes toplantı odasına. Derhal hadi.
Hadi.
Kendi dünyasından biri gibi. Yani bir ressam ya da sanatla haşır neşir biri.
Kim olacak o?
Mesut abi geçelim zaten.
Niye? Çok güzel natürmort çizerim.
Sen de bir defa ressam tipi yok aslanım. Baksana şu tipe.
Ama sanki sende var. Allah Allah.
Evet. Var.
Ha, ne? Şaka değil mi amirim?
Saç, yüz, burun. Biraz da kılıkla kıyafetle oynadık mı? Belki birkaç aksesuar ha?
Ekibin en karizması olmak kolay mı be abi?
En kazması olmayı tercih ederim usta. Kazmaların işi rahat.
Bu kadar geyik yeter. Hadi bakalım. Akşama kadar dünya kadar iş var. Daha hazırlık yapacağız çoban. Sen git dinlen biraz. Hadi.
Tamam.
Bu gece işin ağır.
Ya bir eşarp olacak iş mi bu usta ya? Ay anasını satayım ya.
Hedefi gördük. Takibi devralıyoruz.
Şöyle geçelim. Ava çıkmış olabilir mi?
Her şey mümkün.
Hedef mekanda. Murat'la Zeynep yerini aldı.
Anlaşıldı Aylin.
Önüne bak.
Önüme bakıyorum.
Burası senin önün.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bir bira alayım.
Buyurun. Hesap çabuk.
Kalkıyor. Ara bizimkileri.
Çıkmak üzere hazır olun.